Merhaba arkadaşlar, ben Şeker Öğretmen. Sizinle isimleri bitirmiştik. Şimdi yeni bir kelime çeşidine geçiyoruz. Sizi sıfatlarla tanıştıracağım. Bugün sıfatlara başlıyoruz. Sıfatlar derken sıfat ve isim iki kardeş. Çok önemli iki kardeşle seni tanıştıracağım Tiviti. Eminim bunlarla tanışmaktan çok mutlu olacaksın. Evet öğretmenim, çok heyecanlanıyorum tanışacağım için. Sıfat ve isim iki kardeş ve birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Birbirlerini çok ama çok seviyorlar. Ne iş yapsalar birlikte yapıyorlar. Nereye gitseler birlikte gidiyorlar. Yalnız bir özellikleri var. Her zaman sıfat her şeyi önce yapıyor. Bir kapıdan geçecekleri için önce sıfat geçiyor, sonra isim geçiyor. Bir işe başlayacakları zaman önce sıfat başlıyor, sonra isim başlıyor. Her zaman önce kim geliyormuş? Sıfat öğretmenim. Aferin sana Tiviti. Bir de sıfatın bir özelliği daha var. Çok ama çok meraklı. Sürekli isme sorular soruyor. Hep sürekli isme sorular soran meraklı kimmiş? Sıfat öğretmenim. Aferin Tiviti. Sıfatın bir özelliği daha var. Çok hayalperest. Hep hayaller kuruyor. Bir şeylerinin olmasını istiyor. Demek ki sıfat ve isim iki kardeşmiş. Her şeyi birlikte yapıyorlarmış. Sıfat çok meraklıymış ve sürekli isme sorular soruyormuş. Aynı zamanda da hayalperestmiş, sürekli bir şeylerin hayalini kuruyormuş. Sevdin mi bu kardeşleri Tiviti? Evet sevdim öğretmenim. Tanıştığıma memnun oldum sıfat ve isim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu konuşan kimdi bil bakalım Tiviti? Tabii ki sıfat. Çünkü önce o konuştu. Her şeyi önce o yapardı. Aferin sana Tiviti. Şimdi örnek verelim. Mesela kırmızı kalem derken kırmızı önce yazılmış. Kırmızı nedir? Sıfat. Kalem nedir? İsim. Aferin sana. Nasıl öğrendin? Hemen çabucak öğrendin. Şimdi sıfat isme soru soruyor. Nasıl kalem? Kırmızı kalem. Üç kalem derken hangisi sıfat Tiviti? Tabii ki de üç. Çünkü üç önce gelmiş ve isme soru soruyor. Kaç kalem? Üç kalem. Aferin Tiviti, ne çabuk öğrendin. Hangi ev diye sorduğumuzda bunun cevabı Sağdaki ev. Hangisi sıfat Tiviti? Tabii ki sağdaki. Çünkü sağdaki önce gelmiş ve isme soru sorarak buluyoruz. Ve sağdaki evi işaretliyoruz. Aferin Tiviti, bugünkü konumuzu her zamanki gibi çok güzel öğrendin. Seni tebrik ediyorum. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın de. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.